Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün 6. bölümün ilk günü ve 6. bölüm direkt problemle birlikte başladı. Silah uğurlarının dağıtımı konusunda sıkıntı ortaya çıktı. Girdiğim Twitch chatlerinde olsun, YouTube yorumlarında vesaire olsun silah uğurları verilecek mi, ne zaman verilecek, neden verilmedi tarzında sorular vesaire oluyor, görüyorum bunları. Hani bu video içerisinde bu soruyu cevaplandıracağım. Dünkü yama notlarında bahsetmediğimiz önemli rekabet değişiklikleri var. Bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda da hemen bahsedeceğim bir konu daha var. Fakat konulara giriş yapmadan önce geride bıraktığımız çekiliş sonuçlarından dönmeyen bir arkadaşımız vardı. Hani yani bana mesaj atmadı. Ben de dedim hani onun kodunu geri size vereyim gene, hani benim kendimde tutmamın herhangi bir mantığı yok. Hani çekiliş, yani hemen bu videoya özel olarak bir arkadaşa 1450 valorant puanı vereceğim. Dolayısıyla klasik bir şekilde yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız yeterli. Bir önceki videoda da iki tane veriyorduk. Onları da toplu bir şekilde ilerleyen videolarda açıklarız diyelim. İlk bahsedeceğim konu dün paylaşıldı. Hatta 975 bin izlenmiş bütün Valorant kanallarından yeni savaş biletimizin tanıtıldığı 6. bölüm 1. kısmın kick-off, yani başlangıç tanıtım videosu paylaşıldı. Yine Valorant Türkiye kanalından da izleyebilirsiniz. Ve videonun sonunda, yani video içerisinde genel olarak çeşitli içerik üreticileri bulunuyor. Hani buradan isimleri vesaire görebiliyorsunuz. Bu video içerisinde beni de eklemişler. Bundan dolayı da hani ben hem size bunun da haberini vermek istedim. Desteklerinizden dolayı da teşekkür ederim. Kısaca bunu da anlatmak istedim. Videonun sonunda yayından komik bir tepkim bulunuyor. Tam böyle <laughs> şey noktada bulduk. Bir adam kaçırmıştı orada. Videonun sonunda beni koymuşlar. Çok mutlu oldum. Özellikle Valorant Türkiye kanalında da herkes Yüksel ne alaka, Yüksel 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 yazmış. Dolayısıyla beni mutlu ettiniz. Şimdi silah uğurlukları mevzusuna geçelim. Bugün 6. bölüm başladı ve normal şartlarda 5. bölüm içerisinden rank uğurluğunuzu, bölüm uğurluğunuzu envanterinizde görmeniz gerekiyordu. Ama bununla alakalı bir problem yaşandı. İlk olarak Amerikalı hesaplara, yani Amerika hesaplarına silah uğurlarını yollamaya başlamışlar. Fakat Ascendant hesaplarda, yücelik hesaplarda sıkıntı ortaya çıkmış. Bildiğiniz gibi yücelik uğurluğu ilk kez bu sezon verilecek. Bununla alakalı bir sorun ortaya çıkmış. Adam atıyorum hani silver olmuş, silver bitirmiş ama Ascendant'a da ulaşmış. Hani bu adama Ascendant uğurluğu vermek yerine, yücelik uğurluğu vermek yerine silver, ne denir? Gümüş uğurluğu yollanmış veya bazı yüceliklere diamond, elmas uğurluğu gitmiş. Bununla alakalı yani yanlış uğurluk gönderme şeklinde problemler ortaya çıkmış. Valorant'ta uğurluk göndermeyi bu sebepten dolayı durdurmuş, yavaşlatmış. Silah uğurluğunu almak için yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Sadece bekleyeceksiniz. Bugün gelmez, yarın gelir, yarın gelmez, sonraki gün gelir. Eninde sonunda size bu silah uğurlukları ulaşacak. Bahsettiğim problemi çözmeye çalışıyorlarmış. Neden kaynaklanıyor vesaire diye çözümünü sunacaklar. Bir hotfix yayınlayacaklar. Bununla birlikte de silah uğurlukları, rank uğurlukları envanterinize eklenmiş olacak. Açıkçası 3 sezondur, 4 sezondur neredeyse aynı silah uğurluğunu alıyorum. Bana da böyle yanlışlıkla bir demir silah uğurluğu falan gelse güzel olurdu, troll olurdu bence.
Yani dediğim gibi bir bug var. Bu bug'dan dolayı silah uğurluklarının gelmesi biraz gecikecek. Tek durum bu. Hani kesin olarak ne zaman gelir bununla alakalı tabii ki de kesin bir şey söyleyemeyiz ama problem çözüldüğü gibi uğurluklar size ulaşacaktır. Yama notlarında pek konuşulmayan rekabet güncellemeleri vardı. Bunlardan bahsetmemiştik. Bildiğiniz gibi bugün 6. bölüm geldi ve ranklar sıfırlanıyor. Daha düşük ranktan başlayacaksınız. Bu arada rankını açanlar varsa hangi ranktan başladığını yorumlar kısmında belirtebilir. Zaten burada da yazmışlar. Bölüm 5'i tamamladığınız kademeden daha düşük başlayacaksınız. Bu normal olan her bölüm başı başımıza gelen bir şey. Ranklar artık hani kazandığınız puanlar round farkı etkisi kazandığınız puanlara eskisi kadar çok etki etmeyecekmiş. Öncesinde özellikle Immortal'da round farkı kazandığınız ve kaybettiğiniz puana ciddi etki yapıyordu. Bu gelen 6. bölüm güncellemesiyle birlikte bu durum ortadan kalkıyor. Evet, etkisi olacak ama eskisi kadar çok etkisi olmayacak. En önemli etken tabii ki de maçı kazanmanız veya kaybetmeniz. Ama bireysel performans daha da ön plana çıkacak. Burada zaten tüm oyuncuları ilgilendiren değişiklik, kademe puanı kazanım ve kayıp oranları artık karşılaşmanın kazanılıp kaybedilmesine biraz daha fazla bağlı olacak ve karşılaşmadaki tur farkın etkisi azalacak. Benim burada dikkat çekmek istediğim nokta bu. Tur farkın etkisi azalıyor. Yani burada amaçlanan şey garip grup puanlar almayı engellemek. Umarım etkisi olur. Yani burada pek de söyleyecek bir şey yok. Aynı zamanda şunu da belirtmişler. MMR ile bulunduğu kademe arasında büyük fark olan oyuncuları ilgilendiren değişiklik. KP yani kademe puanı kazanımı tur farkından çok bireysel performansa bağlı olacak ve böylece kademeniz ile MMR'ınız arasındaki farkın daha hızlı bir şekilde kapandığını göreceksiniz demişler. Burada amaçlanan şey şu: bütün Immortal 3'lerin bulunduğu maçta bir tane böyle sırıtan Yücelik 3 bulunmasını istiyorlar. Bu değişiklikle birlikte de bunu düzeltmeyi amaçlıyorlar. Tur farkının etkisinin azaldığı ve bireysel performansın etkisinin arttığı yeni bir rank sistemi göreceğiz. Hani devasa bir değişiklik değil ama mutlaka etkileri olacaktır. Bununla alakalı da neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Zaten geride kalan şeylerden bahsetmiştik. Üzerine duracağımız bir şey yok. Umarım 6. bölüm hepimiz için gerçekten güzel bir bölüm olur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.